on dokuz Nisan iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, etrafınızdan gelebilecek aşk tekliflerine hazırlıklı olun. Sevgili Boğa burçları, sevgiden yoksunlara inat gülümsemeye devam edeceksiniz. Sevgili İkizler burçları, ona karşı çok duyarlısınız, o da aslında bunun farkında. Sevgili Yengeç burçları, duygusal olarak hassas dönemdesiniz, kimsenin size yanlış yapmasına izin vermeyin. Sevgili Aslan burçları, ikinizin de işleri yolunda gidecek ve aşkınızın önündeki engeller ortadan kalkacak. Sevgili Başak burçları, kalbinizin içinde tek bir kişi var, hala duruyor. Sevgili Terazi burçları, sevdiğinize aşık olan Koç burcundan başka birisi, etrafından kaybolacak. Sevgili Akrep burçları, aşk hayatınızda geçmişe dönerek başlangıcı değiştiremezsiniz ama şimdi yeni bir yol değiştirip sonucu değiştirebilirsiniz. Sevgili Yay burçları, onun hakkında önceden öğrendiğiniz bilgiyi kullanacaksınız. Sevgili Oğlak burçları, kendisini sizin gibi seveni bulamayan birisi var ve hiçbir zaman bulamayacak. Sevgili Kova burçları, sevdiğiniz bir insanın üzerinde çekici izlenimleriniz oluyor. Sevgili Balık burçları, aşkta aklınızdaki kişiyle bir noktada yollarınız kesişecek. Günün sözü, övmenin en iyisi, iyi insanların ağzından çıkandır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.